Evet arkadaşlar, şu an tablet almak için sıfırdan diyorum. Direkt. E, mesela yirmi artı bir. yirmi ile biri topladık yani. Yani yirmi bir. Ne? Ne yirmi bir?
Hı hı. Evet, devam edelim.
Tamam. Mesela on artı bir. on bir olur. Çünkü on artı bir. Tamam. Şimdi yirmi altı artı iki. Hmm. yirmi sekiz tabii.
Evet.
Çünkü yirmi altının üstüne yirmi bir iki tane daha sayacağız. So, çünkü burada iki var. Yani yirmi sekiz olur.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Buraya yapacağız. on üç artı bir. on üç artı bir. on dört, on dört. Yapalım. Ay. Bu arada aslında bunlar, bunların hepsi bir senaryo.
Hı hı.
dokuz artı iki. Bir, iki helal yapın yani ya. Abone olanlar varsa kırmızı kalp de gönderecekler. Hmm. Artı iki. E ne diyorlar anlamadım. Aa, şimdi anladım. on.
Hı hı.
Ee.
Dokuzun üstüne iki tane rakam.
He.
Yani kaç olur? Evet. Dokuzun üstüne iki tane sayar mısın? Az önce on dedik. Hı.
On bir.
Evet, on bir işte.
Pek anlayamadım ne olduğunu.
Hı. Tamam. Şimdi yan tarafına geç.
Tamam.
Yukarıya yukarıya. Bak, yukarıdakini yapmadın. Hı.
Bunu mu?
Evet, onu.
otuz artı üç. Yani üç helal. Diyorum ki şunu sür. Neyse.
Hı.
otuz beş artı üç. Ay bu bu bu.
Evet. Otuzun üstüne üç tane rakam sayar mısın artık?
otuz artı otuz. otuz bir, otuz iki. otuz iki.
Üç. Üç ekleyeceksin. İki ekledin.
Otuz üç.
Hı. Evet, doğru şimdi. Evet. O nasıl üç oğlum?
Ay.
Bak, babanınki gibi yapabilirsin. Tamam, bir tane daha üç yapman lazım. otuz üç dedik ya. Tamam. Şimdi buraya geç.
Tamam.
Bak buradasın. Ömer.
Şaka yapıyorsun galiba. Burayı neden yapmıyoruz?
Tamam, orayı yap hadi.
Otuz beş artı dört. Sonra otuz beşin üstüne bir dört sayıyoruz.
Evet.
Otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Şey, otuz sekiz. Otuz dokuz o zaman. otuz dokuz yapalım o zaman. Otuz dokuz yapalım.
dokuz öyle olmaz. Düzgün yap. Bak, dokuz böyle olur. Hadi. Hı.
Hmm.
Tamam. Buraya geçebiliriz.
Ama otuz altı artı bir. Otuz yedi.
Hı hı.
Bu çocuk oyuncağı.
Tamam. yediyi de yap yanına.
Çocuk oyuncağı yazmışsınız ya.
Öyle yedi olmaz.
Ha, çocuk oyuncağı değil. Çocuk oyuncağı zannettim.
Tamam.
Otuz artı iki.
Evet. Otuz.
Otuz beş. Otuz beş.
Evet, otuz beş. Devam edelim.
Otuz beş. Tamam.
Tersten yaptım beşi.
Beş yaptım. Ama otuzun içine.
Hı.
Tamam.
Tamam. Şimdi şuraya geçelim artık.
Otuz sekiz artı otuz sekiz artı bir.
Yani kaç olur?
Hmm. Kırk mı?
otuz sekizin üstüne bir rakamını ekleyeceksin.
Otuz dokuz.
Evet, yap o zaman.
Evet. Hı. Evet. dokuz nasıl yapılıyordu? Hı. Tamam. Şimdi şunu yap.